Merhabalar kıymetli takipçiler. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün sizlerle Çin üretimi olan özel Amerikan çipi içinde yer alan TECSUN PL398 FM stereo artı SD kart okuyucusu özelliklere sahip olan bir radyo incelemesi yapacağız. Bu üründe Türkiye FM bandı için 87-108 MHz arası destek verilmektedir. Kısa dalga, uzun dalga ve orta dalga yayınlarını da bu cihazla dinleyebiliyorsunuz. TECSUN PL398 profesyonel çift hoparlörü olan cihazın ses kayıt özelliği artı stereo kulaklık girişi artı AUX girişi şeklinde girişleri yer almaktadır. Bu cihazın aracılığı ile AUX girişi aracılığı ile bilgisayara kayıt yapabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde arka taraftaki şuradan SD kart kısmına da 32 GB'a kadar MP3 şarkılarınızı oynatabiliyorsunuz. Cihazın sağ yan tarafında ses kısma ve ses açma ibresi, pardon, evet, ses kısma ve ses açma ibresi yer alırken onun üzerinde ise FM kanallarını değiştiren frekans gezici tuş vardır. Cihazın en üst kısmında lamba kısmını, yani ekran ışığını açıp kapatabileceğimiz bir nokta vardır. Cihazın ön kısmında 1'den 9'a kadar, 0'a kadar frekanslarınızı yazarak kendi radyo kanallarınızı açma özelliği yer almaktadır. Tam orta kısmında dijital bir ekran göstergesi vardır cihazın. Bu dijital ekran göstergesi aracılığı ile saat, sıcaklık ve pil durumunu ve oynayan radyonun, yani çalan radyonun frekans değerlerini görebileceksiniz. Şu kısımda ise kısa dalga, uzun dalga, orta dalga şeklinde Girişleri olan cihazımızın otomatik arama özelliği vardır. Şu power açma düğmesi ekran cihazın sağ en üst kısmında yer alıyor. Sağ hoparlörün üstünde. Cihazda alarm özelliği de var. Şu kısımdan power açma düğmesinin hemen altında yer alıyor. 2 adet stereo hoparlörü olan cihazın çekim gücü oldukça çok iyi olan bir ürün. 8 katlı TECSUN markasına özel anten ile geliyor. Oldukça çekim gücü çok kuvvetli olan bu cihazımızın içerisinde ben Kahramanmaraş'ta Mersin'in bazı radyolarını ve İran Türk radyolarını falan dinleyebilmekteyim. Standart FM çekicilerinden oldukça yüksek bir çekim gücüne sahip olan TECSUN PL398 hem Türkiye web sitelerinde hem de yurt dışı web sitelerinden getirtilebilmektedir. Şöyle bir açalım ürünümüzü.
Herkeslere selam olsun, vatan sağ olsun. Hakkını helal
Şu anda stereo ses geliyor bana. Fakat telefon yoluyla, yani video yoluyla cihazın stereo olup olduğunu anlayamazsınız. TECSUN PL398'in en güzel özelliği çift stereo hoparlör özelliği olması. TECSUN PL310, 360, 380 modellerinin hemen hemen aynı özelliğini kapsamaktadır. Oldukça çekim gücü iyi olan cihazı tercih edebilirsiniz. Şöyle biraz kanalları gezelim. Gördüğünüz gibi.
O derin uçurumlarda açan, dikeni zehirli yalnız çiçek. Suç Olur muydu seni bir kez koklayıp ölmek? Fırtına
Türkiye'de birçok radyolarda kulaklık çıkışının stereo bulmanız imkansız. Ama TECSUN markasının TECSUN Q3 modelinden sonrası bütün ürünlerinde hemen hemen stereo giriş mevcut. Çok güzel bir ürün olup standart radyo dinlemek için tercih edilebilir. Bu videomda sizlerle TECSUN PL398 modelini inceledim. Kanalıma abone olup bana destek verebilirsiniz. Ürün tanıtımlarım gelmeye devam edecektir. Hoşça kalın, dostça kalın.
Haydi kalbini hayat sesimiz Fatih Akbaba'nın huzur dolu sesine ver.
Allah'a emanet olun.